Hayır.
Bu kaç?
<laughs>
Herkese selam dostlarım. Bugün bir konuğumuz var. Annem. <laughs> Bugün kombinimi annem seçecek ama görmeden seçecek. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk olarak gözlerini kapatıyorum. Görmüyorsun değil mi?
Hayır.
Göster. Hazırım. Bu mu? Tişörtü bu seçtik. Hazırım.
O da sol olsun.
Bunu seçtik. Hazırım.
Sağ.
Bunu seçtik.
Sol.
Hazırım.
O da sağ olsun.
Bunu seçtik.
Hı hı.
Şimdi ben senin seçtiklerini giyip geleceğim. Sana sürpriz olacak çünkü hiç görmedin.
Bekliyoruz.
<laughs> Şimdi annemin seçtiği parçalarla kombini yaptım. Gözlükte şöyle. Ha, uyumlu seçmemiş misin?
Evet.
Bence hissettim.
Bence gayet başarılı.
<laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet.
Hoşça kalın.